Bursa'da Özhan Marketler var. Ben <clears throat> sütümü şişeliyorum.
Yerel zincir, yerel zincir.
Yerel zincir. Ben şişeliyorum sütümü, çiğ sütümü şişeliyorum. Orada da satıyorum. Şeyde de, şarküteride de satıyorum, şarküterilerde de satıyorum ama orada da satıyorum. Bu bana bir katma değer sağlıyor. Yani ben siz sekiz buçuk liraya sütü satmaya çalışırken yedi buçuk liraya, ben on buçuk liraya satıyordum o sütü. Dolayısıyla ben ayakta kalmayı her zaman başardım bugüne kadar. Ee, ama ben hiçbir zaman kendim için bağırmadım. Hep üreticiler için bağırdım. Çünkü kendim için bağırsam sesim bu kadar gür çıkmazdı.
Evet.
Ben hep sektörümüz için e, bir gayret içerisinde oldum. Ve hep şuna şaşırdım. Sektörde verdiğim mücadelenin kendim için olmadığını herkes çok iyi biliyor. Özellikle Ankara'daki herkes çok iyi biliyor. Karşımda en dik, en sert, en muhalif duranlar diğer örgüt başkanları hep oldu. Ve ben buna çok şaşırdım. Yani insanın aklı almıyor. Yani böyle bir Don Kişot bulmuşsunuz. Salak herif gidiyor, kendini riske atıyor, bir sürü yerde konuşuyor. Bari açıktan değil de masa altından birazcık destek ver. Bir telefon, bir teşekkür veya Sencer nasıl yapalım veya Sencer şu konuya da bir değin. Hani medyaya çıkabiliyorsun sen.
Aslında amaç aynı, değil mi? Üreticinin malını en iyi şekilde değerlendirebilmek.
Amaç aynı. Evet.
Herkes bunun mücadelesini yapmıyor mu?
Problem şurada. Bence biz masa, hepimiz masaya oturduğumuz zaman çok büyük bir hata yapıyoruz. Farklı düşündüğümüz konuları konuşuyoruz. Bence her toplantıda kural olması gereken bir şey var. Önce aynı fikirde olduğumuz, hem fikir olduğumuz üç dört tane noktayı ortaya koymamız lazım. Ki çoğu zaman göreceğiz ki hepimiz, evet, göreceğiz ki hepimizin ana düşüncesi zaten ortak.
Uzun süre bir arada kalabilelim.
Ondan sonraki dış etkenler biraz farklılaşabiliyor. O dış etkenlere uzlaşacaklarımız var, uzlaşamayacaklarımız var. Uzlaşamayacaklarımızı kenara koyalım. Vakit harcamaya gerek yok. Ama en azından uzlaştığımız konulara odaklanıp o konuları nasıl birlikte, birlikten güç doğar, nasıl e, başarabileceğimizin yol haritasını çıkartmaya başlayabilirsek, bu yerel yönetimlerden tutun ülke yönetimine kadar, partilerden e, işte sivil toplum örgütlerine kadar bence üretici için bu bizim görevimiz olması lazım sivil toplum örgüt liderleri olarak. Biz ortak noktalarımızı bulmamız lazım. Bizim hepimizin ortak noktası üretim.
Evet.
Bunu kimse yadırgayamaz. Verimli üretim yapmak istiyoruz. Hepimiz para kazanmak istiyoruz. Kaliteli bir ürün üretmek istiyoruz. Çünkü müşterimiz de bizden bu kaliteyi istiyor. Buna nasıl varabiliriz'i konuşmak yerine hep farklı düşündüğümüz yerlere konsantre olduğumuz için ne yazık ki sektör olarak çok dağıldık. Dolayısıyla toparlamak gerekirse ben Türkiye'deki gördüğüm en büyük yanlışlardan bir tanesi bu ayrı, ayrılık, parçalanmak ama Hep şunu söylerim, bir problem varsa parayı takip et. Paranın ucu nereye gidiyor? Parayı kim kazanıyor? Ben şu ana kadar fabrika kapatan çok sanayici görmedim ama fabrikasına fabrika katan çok gördüm. Son üç senede bile çok fabrika yapıldı. Ayıp kötü bir şey değil. Ama bizim bölünmüş olmamız, bizim birlikte olamamamız kime yarıyor? Birleşebilenlere yarıyor. İki ülke savaşa girdiği zaman kim kazanır? İkisi de hiçbir zaman kazanmaz. Hep üçüncü devletler kazanır. İki tane e, aile savaş ettiği zaman, argüman yaptığı zaman hiçbir zaman ikisi de kazanmaz. Hep başkaları, dışarıdakiler kazanır. Biz kendi sektörümüzün içerisinde ka- ka- kavgalı olduğumuz zaman veya uzlaşamadığımız zaman hep üçüncü şahıslar kazanıyor. Bizim bunu görüp, idrak edip daha uzlaştırıcı bir dille nasıl birlikte bu işi başarabiliriz, nasıl tek ses olabiliriz vardı. Burada Ulusal Süt Konseyi'ni şimdi daha iyi anlıyorsunuzdur ne demek istediğimi. O bizi bir araya getiriyordu. Bu kimin işine gelmiyordu? Sütü daha ucuz almak isteyenlerin işine gelmiyordu. Kim başkanlık yaptı? Hep sanayiciler, bu kişiler başkanlık yaptı. Şu andaki sistem en çok kime yarıyor? Yine aynı kişilere yarıyor. Ama bu ülkenin bu ülkenin vatandaşından veya üreticisinden başka dostu yok. Dolayısıyla biz üretmek zorundayız ve ben çok da üretebileceğimizi biliyorum. Yani şuraya gelen insanların bir kısmı e, verimliliğini arttırmayı düşünüyor. Belki onunla ilgili bilgi alabileceğini veya önünü görmek istiyor. Niye önünü görmek istiyor? Çünkü işe devam etmek istiyor. Tamam mı, devam mı kararı vermek isteyen bile burada üretici olabilir. Onların hepsine şunu söyleyebilirim. Önümüzde müthiş günler bizi bekliyor. Çok para kazanabileceğimiz, sabredenin, dayanabilenin diyelim.
Sabredenin kazanacağı, malına sahip çıkanın kazanabileni.
Zaten hepimiz sabırlıyız, olmasak bu meslekte olmayız ama dayanabilenin kazanabileceği bir e, döneme giriyoruz. Bu dönemde oklar çok üzerimize gelecek. E, ama hayvancılık gerçekten çok düşük bir seviyeye geldi.